Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Berkcan ve Kaan var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bulduk.
Birazcık kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Bahsedeyim, Kaan ben. Eczacıyım ama seneler önce bir craft kokteyl barında sahibiydim. Hala yeme içme danışmanlığı yapıyorum. Paloma da çok sevdiğim için hazır olarak gelip Paloma'yı, Valla Paloma yapalım derim.
Bugün Paloma kokteylini yapıyoruz. Hayranısın, çok seviyorsun.
Çok severim.
Kızgın kumlardan serin sulara.
Merhabalar, ben de Berkcan. Ben de Kaan'ın tam tersinde beyaz yakadan, kurumsaldan kaçıp şu anda kendi barımın sahibiyim. Kaan'ın aksine de Paloma sevmiyorum ama kendi karakterimi yansıtsın diye acılı yapabilirsen çok hoşuma gidebilir.
Valla yapmayı deneriz. Ya şöyle, Paloma için şunu söyleyebilirim. Paloma harika bir içki. Ya fresh şeyler seviyoruz.
Fresh şeyler seviyorsun o zaman.
Zaten tekila bence tam bir yaz içkisi. Yani cinle kıyasladığın zaman, evet cin de çok güzeldir.
Ama biraz daha baharatlı olduğu için.
Biraz daha baharatlı, biraz daha sonbahar gibi ama yazın bence tekila biraz alışılırsa başka bir şey içilmeyecek kadar iyi ve güzel bir spirit diye düşünüyorum.
Bence de. Biz de severiz kendisini. Severek de tüketiyoruz. O zaman kokteylimizi yapmaya başlayalım mı?
Acıyı test edeceğiz mi?
Acı deneyelim burada sizin için.
Hadi bak. Bize Adanalı olduğun için evet.
<clears throat> Buyurun.
Buyurun.
<laughs> Ha, şatlayacağız bir de.
Bu şartlayacağız bir de.
Tabii.
Öyleli, okey.
Şöyle şatlayalım.
Çok hızlı başladı bana <laughs> videonun.
Yeter mi bu şat?
Bana yeter.
<laughs> Şöyle. Buradan şimdi.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
Bakalım.
Güzel.
Bir Adanalı'yı sevdirebilecek miyim bu acıyı? Onurcan'ın yaptığından daha iyi bir Paloma kokteyli yapmamız lazım.
Okey.
Sendeyiz o zaman.
O zaman bendeyiz.
Evet.
O zaman şöyle yapalım. Onurcan'ın yaptığından.
Şöyle bıçak koyayım ben buraya.
Merci. Önceden hazırlamış olduğumuz, ki yapılmışı var diye.
Evet.
Bu acı şeyler, aslında bu tarz şeyler, kokteylleri yaparken tatlı, ekşi ve spirit, yani içki dengesini düzgün ayarlamak lazım. Yoksa çok iyi bir içki çok kötü bir hale bürünebilir. Mesela normalde ben buna 1-1,5 ölçek şekere 2,5-3 ölçek limon koyup daha sonra limonun da 2 katı kadar 5,5-6 cl gibi tekila koymayı tercih ederim. Ama bu kokteyl özelinde şimdi hepimiz insan olduğumuz ve belli bir yere kadar acı kullanabildiğimiz için eline sağlık.
Tatlı bir acı dengesi olması lazım.
Tatlı bir acı olacağı için benim tavsiyem bir bar kaşığı kullanmak. Hatta tombul bir bar kaşığı 0,5-0,7 arası bir böyle bunu kullanmak.
Ortalama gayet yeterli olacaktır diye düşünüyoruz.
<laughs> Umut ediyoruz. Zaten daha sonra kullanacağımız şeylerle de onu dengeleriz. Şimdi bunda iki farklı sitrus kullanacağız. Bunlardan bir tanesi zaten içkinin ana maddesi olan greyfurt, diğeri de lime suyu.
Normalde bu içki 1950'lerde yapılmış bir içki. Yanlış hatırlamıyorsam Don Jose Delgado Corona isimli.
Don Javier Delgado
Don
Don Javier.
Corona.
Javier miydi? Yanlış hatırlamışım. Şimdi buna önce 1,5-2 cl kadar, 2 iyidir, lime suyu koyuyoruz. Bununla o sitrikliği biraz verip hem de acıyı dengeleyerek böyle dilimizin arkasındaki kamaşma hissini sağlıyoruz. Ama asıl içeriği Paloma'nın nedir? Greyfurt suyu. Hatta greyfurt sodası kullanılır. Türkiye'de de artık greyfurt sodaları ve benzeri şeyler var. Bence buna 3 cl bir greyfurt da koyarsak totalde 5 cl'lik bir sitrus elde etmiş oluyoruz. Bunun fazlası uzun süreli içimlerde mideyi biraz rahatsız edebilir. Kokteyline göre değişmekle beraber. Doğru muyum hocam?
Doğru.
Doğru. Söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun. Doğru. Doğru. Ha.
Daha sonra buna Meksika'nın medarı iftiharı Tequila bölgesinden bir tekila diye bilinen bir içki koyuyoruz.
Şöyle.
Böyle mi koyalım efendim?
Böyle koyalım efendim.
Böyle ne kadar koyalım efendim? Buyurun onu da.
5 cl kafi midir?
Tabii. Kafidir hocam. Tabii ki.
Hadi 6 yapalım ya.
Hadi 6 yapalım.
Daha sevdiğimiz şeyler.
6 yapalım. Bunu zaten paylaşacağız değil mi?
Evet.
Daha sonra
Paylaşacağız derken kokteyl güzel olursa hayır. Ben alıp gidiyorum. Arkadaşlar bu kanalda şimdi yavaş yavaş evet. Şimdi burada güzel kokteyl yapılınca ben alıp kaçıyorum normalde.
Kötü olursa da biz çömez olduğumuz için burada içilecekler yani.
Kötü olursa da hayır.
kötü olursa da ilk
<laughs> Kötü olursa da
Öyle oluyor mu?
misafirsiniz siz de.
<laughs> Aynen.
<laughs> yaparım.
İçin bakalım.
<laughs> Video sonunda biz üçümüzden yapalım mı? Tamam, okey. Bir de
Ben o sırada bardağı tuzlayayım mı bu arada? Gerdan yapalım mı?
bence bardağı da lütfen.
Evet, o sırada.
Çok mutlu olurum. Bir de aramızda kalsın Paloma'nın sırrı bence. Benim sevdiğim tarz Paloma'nın sırrı. Bardağı tuzlamanın yanında bir pinç, yani bir çimdik tuzu da ama çok az bir parmağımızın ucunda bir tuzu da içine atmak. Ama çok fazla değil, 5-6 tane.
Şöyle. Yarım mı gerdan yapayım? Tam mı istersiniz? Nasıl seversiniz?
Bence yarım yap çünkü kimisi tuzlu tercih etmek istemeyebilir. O yüzden biraz daha ona alternatifli bırakalım derim.
Bence de. Kafi. Kafi olacaktır.
Tabii.
Buzunuzu da ekliyorum.
Ya çok harikasınız gerçekten.
Oh.
Bir de bu kokteyli yaparken evet shake'leyeceğiz, iyi bir shake yapacağız ama uzun tutmayacağız shake'imizi. Hafif terleme başladığı zaman shaker'ımızda müsaadenizle yeterli olacaktır. Ağzına kadar dolduruyoruz shaker'ımızı. Sonra bir süzmenizi tavsiye ederim. Evde kokteyl yaparken de. Çünkü bu su aslında biraz bozar kokteyli. O sulanması da normal bu su. Daha sonra kapatıyoruz ve hazırsanız shake'liyorum.
Lütfen.
Okey. Kokteylimiz hazır sayılır. Şimdi bu kokteyli bardağa koyacağımız için önce şurada biraz dinlendirelim. Çünkü bardağımızı da soğutmamız lazım. Evet,
Bardağını da süzmen lazım.
bardağımız evet. Bunu süzmek biraz zor olabilir.
Evet.
Şu hafifçe biraz çevirip tuzları da dağıtarak bardağı biraz soğutalım.
Soğuttuktan sonra da şunu biraz süzelim tuzsuz tarafından. Buraya alarak kokteylin iyice sulanmasını engellemiş olduk. Ve yandan buzu çok rahatsız etmeden içkimizi koyuyoruz. Paloma biraz sparkling bir kokteyldir. Yani aslında bunda soda, gazoz tarzı şeyler kullanılması hem tekilanın hem de kullandığımız sitrusun aromasını artıracaktır. O yüzden de çok az, üstü kapanana kadar soda ekliyoruz. Yine buzu çok rahatsız etmeden. Böylece aslında iki renkli, güzel, keyifli bir kokteylimiz oldu.
O zaman isterseniz böyle bir limon zestimiz var.
Estağfurullah hocam.
Şöyle onu da.
Sizin de elinizin Berkcan Bey.
Bir yerde değmesi lazım.
Tadı gelsin. Bir böyle bir havalandırırsınız.
Berkcan Bey şu an hazıra konacak da o kokteyli içecek diye şöyle bir şey galiba ama. Efendim içine atmak ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Lütfen.
Benim de katkım
Berkcan
Böyle şöyle hep
olsun.
Bey bu.
beraber.
Gel Kaan'cığım.
Bu şey, yapmacık gülüşünüz.
Bunun bir fotoğraflanmıştır inşallah şu an. <laughs>
Ağlamayın, benim terimle benim. Evet, o zaman Paloma sevmeyen biri olarak buyurun.
Evet. İlk ben deneyeyim o zaman.
Zaten sanki Berkcan'ı bunun için çağırmışız gibi oldu.
Evet, acı eksperimiz Berkcan.
Ben yatayım, siz çalışın.
Ben Berkcan. Adanalıyım, acı severim. Paloma sevmezdim. Hala sevmez miyim?
Acılı Paloma. Yo, çok sevdim. Şu an güzel olmuş.
Acılı Paloma sevdim.
Eline sağlık Kaan'cığım.
Estağfurullah.
Ben de bir kontrol etmek istiyorum.
Buyurun. Lütfen. Lütfen buyurun hocam.
Yarı tuzlu yarı tuzsuz tarafına.
Tam oraya denk getirdim ben de.
Mona Lisa.
Güzel. Evet.
Şimdi katlanılabilir bir acı olmuş.
Acılı Paloma.
Herkes de önce bir güzel deyip sonra bir durup güzel. Güzel.
<laughs> Yok, 10 dakikadır çok getirdim, şu an okey.
<laughs> Bugün iyi halim mi? Keşke kendini görebilsem şu an.
Tarih bastı oğlum.
Bu beğenildi galiba.
Kaçıldı.
Arkadaşlar. Neyse. Normalde bunu benim yapmam lazımdı ama bu seferlik.
Rol çaldım.
Arkadaşlar bunun gibi merak ettiğiniz içerikler varsa lütfen yorumlara bırakın. Biz de bakıp yapalım. Yeni videolarımızda yine beraber farklı içerikler çıkartalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.